Hazırlan, tatile çıkıyoruz.
Nereye?
Kes ulan. Hakikaten kes. Deniz, kum, güneş, seks. Bak taş gibi karılar var, gördün mü?
Hayvansın abi.
İnsanım.
Değilsin abi.
Şafak Sezer,
Tamam, ben bir hayvanım ya.
Ben var ya seni köpekler gibi...
Alp Kırşan,
Kusura bakmayın teyzeciğim, rahatsız ettim.
Teyze deme, bir gün lazım olur.
Keseceksen kes oğlum arkadaşlığını. Hırta bak ya.
Ne edebi sözler bunlar.
Esin Civangil,
Evlilik teklifin hala geçerli mi?
Evlilik teklifin hala geçerli mi?
Evlen benimle.
Eylem Şenkal,
Oo, Poptur Cem, Poptur Asin, Poptur Cem.
Ay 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 ay. Çok şiirli.
ve Ahmet Mümtaz Taylan.
Sen!
Ben mi?
Sen kelimesi içinde hangi harfi anlamadın?
Alalım, vuralım, şiddete karşıyız. Ben karşıyım, örümcek adam karşı, Süpermen karşı, hepimiz karşıyız abi. Gelsene yelle yelle, Habib felek deme deme, gene Meryem. Bıdı bıdı bıdı. Dil dile değmeden dil öğrenilmez kanka. Sergey Bukov, Antony Çoğun, Kakalin Kakalin ya. Moskos Moskos, Zıprazgin orta yerin. Hı? Adalar anam. <laughs> Çok çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Ben sıçıyorum ya.
16 Ocak'ta Kadrinin Götürdüğü Yere Git.
Kız Brad Pitt değil mi o? Bak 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 bak. Bak Brad. Brad. Brad.